Merhabalar, Kobilife'in YouTube kanalındayız. Bugün çok önemli bir konuğum var. Sayın Rafael Habib, Habib Makina'da, Habib Makina'nın tepe nokta isminden bir kişi.
Teşekkür ederim.
Uzun yıllardır sektörde kendisi.
Evet.
Kendisinin hem e, deneyimlerinden istifade edeceğiz, hem de sorumuzla, sorularımızla gündemde neler var, neler oluyor bir gündemin fotoğrafını çekeceğiz. Rafael Bey hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Bana bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi ben hemen soruma başlamak istiyorum. Biraz bize Habib Makina'yı anlatın. Ne zaman, nerede, nasıl kuruldu, neler yapıyorsunuz? Bizi izleyenler, okuyucularımız hep bir öğrensin isterseniz. Buyurun.
Tabii. Ee, biz bin dokuz yüz seksen yılında kurulduk. Kardeşimle beraber üniversiteyi bitirdikten sonra, askerliği bitirdikten sonra iş hayatına başladık ve önce Habib Ticaret firmasını kurduk Eminönü tarafında. Orada dahili alım satım yap başladık. Bir sene sonra Karaköy tarafına geçtik ve Karaköy'de şirketi Habib Makina Anonim Şirketi şekline çevirdik. Karaköy'de tabii daha büyümeye başladık. Çünkü Perşembe Pazarı'nda olmanın avantajlarını kullanmaya başladık. Alım satım ve bin dokuz yüz seksen altı yılında da ithalata başladık. Daha çok el aletleri üzerine ihtisaslaştık. El aletleri ve havalı aletler. Ondan sonra makina üzerine ağırlık vermeye başladık. Ve tabii bu arada tabii bir takım krizler oldu. İşte doksanlarda, iki binlerde bir takım genel ekonominin krizlerini atlattık. Daha sonra ihtisasımız makine üzerine oldu ve makine üzerine son yirmi senedir, yirmi beş senedir manyetik matkaplar, kaynak ağzı açma makineleri, bu konuda biz çalışıyoruz ve bu konuda ihtisas yaptık. Ve Türkiye'de işte köprülerde olsun, havalimanlarında olsun, çelik konstrüksiyon binalarında, fabrikalarda bizim ürünlerimiz kullanılmaya başladı ve biz bunun satış sonrası servisini de veriyoruz. Ve son bir sene içinde de tabii ekibi biraz daha gençleştirdik. Hem yeğenim olsun, e, tabii yeni nesil biz çünkü kuşak olarak yirmi beş seneye geçtik. E, kırkıncı senedeyiz. Yeni kuşağa e, yavaş yavaş devrediyoruz ki onlar daha bir genç eğitimli kişiler olarak şirketi daha iyi bir seviyelere çıkaracaklar. Ve bu konuda daha çok makine üzerinde çalışıyoruz.
Evet, şimdi Habib Makina müşterilerine hangi katma değerleri sunuyor? Habib Makina'nın tercih edilmesindeki sebepler nelerdir? Rakiplerinizden bu anlamda hangi yönlerle ayrılıyorsunuz? Biraz da onlardan bahsedin lütfen bize.
Evet, biz şimdi Habib Makina prensip olarak bizim vizyonumuzda daha kaliteli ürünü en uygun fiyata vermek ve satış sonrası da müşterilerimize hizmeti vermek, servis, yedek parça ve malı bulundurmak. Yani bu e, ana prensiplerimiz de bu var. Biz bunu müşterimizi tabii malsız bırakmamak, malları zamanında teslim etmek bizim Ana prensiplerimizdendir. Biz bunun üzerinde duruyoruz ve müşterilerimiz de bizim markayı tercih ediyorlar. Kullananlar genelde bizim markayı değiştirme ihtiyacı duymuyorlar ama tabii piyasa çok büyüdü. Bu pasta çok büyüdü ve bu pastada tabii dilimler küçüldü. Çünkü çok fazla markalar gelmeye başladı Türkiye'ye. Türkiye'de biz ilk geldiğimizde bir iki marka vardı. Bugün Türkiye'de belki dünyadaki bütün markalar yirmi tane marka var. Şimdi tabii biz onlar da bizden tabii pay alıyorlar. E bu tabii ekonomik olarak biz de onun mücadelesini veriyoruz. Müşterilerimize bir takım avantajlar sunuyoruz. Müşterinin tercihleri de tabii onlara kalmıştır. Kendileri en iyi hizmeti nerede bulurlarsa, en iyi fiyatı, uygunluğu bulurlarsa orayı tercih yapıyorlar. Bu şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Habib Makina'nın hedefleri, stratejileri, mesela hani diyoruz ya Türkiye'nin işte iki bin yirmi üç hedefleri, iki bin yetmiş bir hedefleri gibi bir on yıllık master planı çıkarırsak on yıl sonra Habib Makina kendini nerede görüyor, on yıllık master planınız nedir? Biraz da hedef ve yatırımlardan bahseder misiniz bize?
Bizim şimdi Habib Makine olarak hedeflerimiz tabii daha çok şirketi biraz daha yani seviyesini büyütmek, daha müşteri potansiyeli zaten Türkiye'de beraber büyüyor. Pazardan daha geniş pay almaktır. Şu anda biz ithalat yapıyoruz. İleride olabilir ki firmalardan bir tanesi bize bir teklif verebilir. Türkiye'de üretim düşünebilir. Bunu da tabii bu on yıllık planımızın içinde var. Böyle bir teklif gelirse Türkiye'de pazara, dünyaya açılabilirsek böyle bir şeyi de değerlendirebiliriz. Yani bu konuda da düşünüyoruz.
Hı hı. Ben şimdi diyelim ki X bir ülkede bir firmayım ve orada çok kaliteli ürünlerim var. Geldim size, Habib Makina'ya geldim. Dedim ki ben Türkiye pazarına şöyle bir stratejiyle gireceğim. Ürünlerimi vesaire her şeyi size teslim ettiğim zaman siz bunu Türkiye pazarına sunma, işte background'unu oluşturma, servis, pazarlama, işte yetkinlik, ağ vesaire, network gibi bütün bu know-how'lar sizde Habib Makina'da mevcut mudur?
Tabii biz yani eğitim olarak kardeşimle ben ikimiz de İktisat Fakültesini bitirdik. İşletme konusunda uzmanlığımız var. Tabii bunun yanında makine mühendisleri ve bir takım yani uzman kişiler de ekibe katmamız lazım. Tabii bir önemli husus da sermaye. Bugün Türkiye'de para çok pahalı. Dünyada bugün yüzde sıfırlarla yüzde beşlerle para bulabiliyorsunuz ama Türkiye'de bu fiyatlarla bulma imkanı yok. Bugün borçlanarak iş yapmak zor. Ama şartlar iyileştiği zaman o zaman bunu tekrar yani gözden geçirip ve dünyaya açılmayı düşünüyoruz.
Çok güzel. Peki e, malum hepimizin korkulu rüyası mı diyelim, artık alıştık mı diyelim, yani onu çok bilemiyorum ama bir pandemi durumu içerisindeyiz. Olağanüstü bir e, haldeyiz. E, nasıl işleriniz etkilendi pandemiden? Sürece nasıl refleks gösterdiniz? Biraz ondan bahseder misiniz?
Pandemi sürecinde tabii çok etkilendik. Bir kere genel olarak satışlar düştü. Tabii bunlar satışların düşmesi öyle yüzde on, yüzde yirmi düşmedi. Yani yüzde seksen düştü, yüzde elli, yüzde altmış düştü. Bu tabii bu düşme bütün ekonomiyi allak bullak etti. Biz de tabii bunun dayanmaya çalışıyoruz. Biz de minimum masraflarla, en düşük masraflarla işi organize etmeye çalıştık ve bu yolda atlatmaya çalışıyoruz. Minimum stoklarla, müşterilerin ihtiyacı kadar mal getirerekten. Ama tabii bu ileride normal seviyeye geldiğinde bunun hazırlığını yapacağız ve müşterilerimize daha fazla stoklardan mal sunma imkanını bulacağız. Ama bu şu andaki durum şu anda tamamen çok önlemli şey yapılmış. Yani herkes bir acil durum var yani. Bu acil durumda herkes bu durum uygun olarak hareket ediyor. Bu duruma herkesi kendine uyarlamış vaziyettedir. Bundan çıkacağız yani biz çünkü ümitsiz değiliz.
Evet. Sizin şimdi ithal olduğu için işiniz, burada dolardaki ya da eurodaki parite de önemli, dalgalanmalar önemli. Ve Türkiye'de maalesef aldı başını gidiyor derler, yani o durumdayız. O durum nasıl etkiledi? Yani finans anlamında nasıl bir tedbir alıyorsunuz? O süreci nasıl yönetiyorsunuz?
Şimdi Türkiye'de mallar pahalı olmaya başladı.
Hı hı.
Şimdi mesela biz Almanya'dan ve İtalya'dan mal getiriyoruz. Bunlar tabii euro üzerine geliyor. Biz Çin'den çok fazla mal getirmiyoruz. Çin biraz daha avantajları var yani üst, şey olarak, fiyat olarak üstünlüğü var. Ama kalite olarak Alman ve İtalyan malları tercih ediliyor. Bu ürünleri müşterilerimize biz tabii adetlerde düşme oldu. Adetlerde eski adetler satılmıyor. Müşteriler de tabii eskisi kadar yatırım yapamıyorlar. Ama şimdi biz başka bir şey düşünüyoruz. Mesela kiralama veyahut da müşterinin mesela vadeli mesela leasing sistemiyle satma, bu tip şeyleri de düşünüyoruz ki müşterilere kolaylık olsun ve bu şartlar dahilinde bu şeyi de aşacağımızı zannediyorum yani. Ama şu andaki tabii eski satışlar şu anda yok.
Peki, şimdi Habib Makina önemli bir firma dedik. bin dokuz yüz seksenlerden günümüze gelen bir süreçten bahsediyoruz. Çok ciddi bir deneyimi olan firmadan da bahsediyoruz. Bu anlamda biraz referanslarınızdan, katıldığınız projelerden, onlardan da bahseder misiniz bizi izleyen?
Türkiye'de bugün en çok gelişen çelik kule imalatı çok fazla ağırlık veriliyor. Ve Türkiye'de genellikle İzmir bölgesinde çelik kuleler yapılmakta. Rüzgar, rüzgar santralleri için olan, evet.
Santrali için. Evet.
Bunlar da bu bizim makinelerimiz çok seri olarak kullanılıyor. E, ayrıyeten bizim e, kullandığımız yani bu ürünler Alman malları ve İtalyan malları genelde rüzgar enerjisinin kullanıldığı kulelerde bizim makinelerimiz çok verimli sonuçlar aldı ve tercih ediliyor. Ayrıyeten Türkiye'mizde en son yapılan Çanakkale Köprüsü'nde, onun dışında Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde, havalimanında ve birçok gemi sanayinde bizim ürünlerimiz tercih ediliyor. Çünkü kaliteden dolayı çok hızlı netice alınıyor ve hatta Yavuz Sultan Selim Köprüsü altı ay önceden Hazırlandı, bitti. Yani çok seri şekilde makineler çalışaraktan çok gününden evvel teslim edilmiş oldu. Tabii bunlar bizim için bir gurur kaynağıdır.
Konuştuk üç aşağı beş yukarı ama benim sormadığım, belki sizlerin eklemek istediği konu ya da konu başlıkları varsa onları da bizi izleyenlere aktarın lütfen.
Bizim önümüzdeki dönemde e, teknoloji olarak e, robot teknolojisi artık e, dünyada her teknoloji o şeye geldi. Belki bizim makineler daha böyle robot teknolojisi, nasıl arabalar artık şoförsüz kullanacak. Bizim makinelerde bir takım gelişmeyle daha evet akıllı makineler olacak ve daha az insanın kullanacağı makine olacak.
Akıllı makineler. Hı hı.
Makine zaten kendi kendine çalışıyor makineler ama belki uzaktan programlana, programlanarak da kullanabilecektir makineler. Tabii bu gelişmeler biz de zaman içinde bunlara uyum sağlayacağız. İleride makinelerin daha gelişmesine, makinelerin teknik olarak daha verimli olacağını düşünüyoruz. Bunlardan biz de zaten Türkiye'de ayakta durduğumuz, durduğumuz sürece bunları müşterilerimize, ülkemize hizmete devam edeceğiz ve faydalanmasını ve ekonomimizin gelişmesine katkı sağlayacağız. Ben sizden de bu bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bir başka yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz. Teşekkür.